Bismillahirrahmanirrahim. Ve kullu ma ol bir şey ki, ol bir isim ki, ol bir ismin her biri ki, her biri ki delle delalet ediyor. Ala heyetihi, ala heyetin hale delalet ediyor. Bir isim var, isim hale benziyor. Sahha sahih olur. Ne? En yekara hale. Yani ala heyetin derken sıfat, bak bak doğru getiriyor buraya, sıfat diyecek bize. Yani ol bir isim ki, ol bir isim ki e, sıfata delalet ediyor. Hale delalet ediyor. Ona benziyor.
Hale benziyor, sıfata benziyor değil mi?
Heh. Heh. O zaman diyor, ne diyor?
Yazıyor. Sıfatı mesnun.
Heh, tamam. Sahha sahih olur. Ne? En yakara hale. Yani bir isim sıfat vakı olursa, ismi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe vesaire vesaire. Onu demek istiyor. Olursa o zaman diyor halda olabilir o. Ne? Mislu. Hâzâ busren etyebu minhu ruteben. Şimdi bu misalde gösteriyor. Diyor ki e, hâzâ bu neyse busren. Hâzâ busren. Busren ekşimtrak. Mayhoş.
Ha, mayhoş.
Mayhoş. Etyebu daha güzeldir minhu ondan ruteben. Yani o mayhoş hurma tatlı, olgun hurmadan da sanki daha hoştur. Tam mayhoş, tam olgunlaşmamış olduğu bir halde.
Sukkay hurması.
Nasıl?
Sukkay çeşitleri var ya böyle.
He işte neyse. Şimdi burada diyor ki e, bu et şey busren bu bir sıfattır. Rutben sıfattır.
Sıfattan.
Ha. Ama bunların yani şimdi merbuden ya da busren böyle böyle şey yapmaya gerek yok bunları diyor. Bunlar da böyle hal olabilir. Bu busren de haldır, ruteben de haldır.
Olgun olduğu halde, mayhoş olduğu halde.
Heh, olgun olduğu halde, mayhoş olduğu halde. Anladık mı burayı da? Bunu anlattı.
Rudaben olgun demek.
He, ruteben ceniyya var ya.
Aha.
Yaş değil mi? Yaş değil mi hocam?
Yaş.
Ve la rabbi ve la yabisin illa bi kitab.
He, şimdi var ya şeyde de Meryem suresinde ruteben ceniyya.
Eh, rudaben ceniye.
He. Ve huzzi ileyki bi cid'in nahleti.
Olgun hurma mı?
Yok. Ve huzzi kendine çek.
Çek.
Hurma dalını kendine çek. Huzzi ileyki bi cid'in nahleti. Tusakit düşsün. Aleyki önüne ruteben ceniyya.
Olgunlaşmış.
Olgunlaşmış taze. Ceniyya da taze. Ha, bu olgunlaşmış hurma demektir yani.
Bunu anladık mı arkadaşlar?
Evet.
Ha. Burada, burada ne demek istedi burada? Diyor ki buradaki ruteben ile busren e,
Her ne kadar sıfat olsalar da halde olurlar diyor.
yani sıfattırlar bunlar ama bunlar hal olabiliyor diyor.
Hal kabul edilir.
Evet. Ve yekûne olur cümleten haberiyeten. Ve yekûne de olur ve tekûne de olur. Halden bahsediyor. Hal olur ne olur? Cümleten haberiyeten. Cümle-i haberiye olur hal.
O zaman hâzâ mübteda.
Şimdi bak.
Evet.
Hâzâ Yusuf.
Ha, cümle-i haberiye olur. Ne olur? Demek ki baş tarafı mübteda olur.
Evet.
O birleri de olur haber.
Hâzâ mübteda.
Onu göreceğiz. Bunu göreceğiz. Fel ismiyetu. Bunu böyle anlattıktan sonra aşağıdaki misallerde göreceğiz. Fel ismiyetu. Cümle ismiye olursa hal. Cümle ismiye olursa bil vavi ve zamiri vav, yani cümle ismi olduğu zaman mutlaka cümle ismi olduğu zaman onun o müptedaya giden bir zamiri gerekir.
Evet.
Tamam mı? Bir zamir, rabıta diyorlar buna. Merbute lazım, merbute. İşte o merbute, tay merbute olur, he olur, şu olur, bu olur. Diyor ki şimdi, ismiye gelince bil vavi ve zamiri. Vav ve zamirle olur. Bir. Ev bil vavi ya vav ile olur, ev bil zamiri ya da zamirle olur. Tamam mı? Ha.
Bağlantı.
Ha, şimdi bağlantı. Şimdi bağlandı. Bil vavi ve zamiri. Şimdi ben kağıdı çıkarayım. Çünkü hep bütün misalleri aklımda yok. Parayı çıkar.
Burada şey mi demek istiyor? Ya ikisiyle olur ya da vav ile ya da tek olur ya da
Ya da tek olur.
Ya ayrı ayrı olur ya ikisi bitişik olur.
zamirle olur. Ha.
Ya vav ile olur, ya zamirle olur, ya her ikisiyle olur.
Yani.
Evet.
Tamam mı? Haydi bakalım. Getirdik. Şimdi, şimdi hocalarım bakın.
Ala zafin dedi ama. Zayıf ihtimal.
Hmm. Şimdi
Ala zafin.
mesela ne demiş? İsim. Fel ismiyetu. Bil vavi ve zamiri. Tamam mı?
Hı.
Bil vavi ve zamiri. Şimdi hem vav hem de zamirle nasıl oluyor? Onu bakacağız şimdi önce. Hem vav hem zamirle. Evet. Bakın burada.
Yani ayette de geçmiş ama.
Ee. Şimdi caeni Zeydün
Ve Amrun
yok. Ee, bu birinci misal şudur.
gulâmehu.
Birinci misal şudur. Bak hocam. Birinci misal ee, küntü bak.
Vakit değil ya.
Küntü nebiyen dur dur.
Cani değil miydi?
Bunu söyleyeceğim. Yok yok. Küntü nebiyen. Ben şimdi yalnız bir baba misal veriyorum. Dikkat edin.
Baba.
Küntü nebiyen Küntü nebiyen ve Ademu.
Yazalım.
İstersen orada yaz onu sen de. Ben senin defterine yazıyorum onu. Küntü nebiyen ve Ademu beynel mai beynel mai ve tin.
Heh.
Küntü.
Küntü nebiyen
Ve Adem'i.
ve Ademu. Küntü nebiyen ve Ademu beynel ma'i ve tin. Hmm. Ben peygamberdim.
Ben
Küntü nebiyen. Küntü nebiyen ve Ademu beynel ma'i ve tin.
bu Adem.
Meydan
Hı hı.
Nasıl?
Küntü nebiyen ve Ademu
Peygamberimiz buyuruyor bunu.
he he peygamberimiz diyor.
Hazreti Adem yaratılmamıştı diyor.
Efendim?
Yani ben peygamberken Hazreti Adem yaratılmamıştı.
He. He öyle.
Ancak peygamberimiz der onu yani.
Aynen öyle. Bak şimdi. Küntü nebiyen. Anladınız değil mi arkadaşlar?
Valla
Evet.
Şimdi buradaki vav sadece zamir.
konuşturuyor.
Yani vav.
Ve mi?
Ve. Ve rabıtadır. Merbutedir. Sadece zamir. Tamam. Gel buraya. Caeni
Hı.
Caeni yerkebu. Yerkebu. Şimdi bak. Caeni yerkebu. Yerkebu nedir? Huve.
Evet.
Ha, öyle bir zamir. Gizli zamirle de olur diye söylüyor.
Bak gizli zamir. Tamam mı? Şimdi okuyoruz biz.
Evet.
Ne diyoruz? Ne dedik bir sefer?
Bir, bir zamir.
Bil vavi ve zamiri. Şimdi bak. Caeni yerkebu burada zamir.
Evet.
Burada vav.
Evet.
Anlatacak şimdi.
Şimdi her ikisi
Heh, tamam. Şimdi desen ki caeni ikisine verelim misal şimdi. Tamam mı? Caeni Zeydün. Caeni Zeydün ve huve rakibun. Tamam mı arkadaşlar?
Ha.
Caeni Zeydün ve huve rakibun. Hem var hem de zamir var.
Zamir var.
Hani zamir?
E, huve.
Rakibun
Ve
ve huve işte. Ha. Hem vav hem zamir. Tamam.
Hı.
Gel buraya. Bil vavi ve zamiri. Ev bil vavi ev bil zamiri.
Bir zamiri.
Ha. Ev bil vavi vahdehu. Ha bu vavi vahdehu var burada.
Hı.
Burada vahdehu var. O bu Davud'dur.
Evet.
Tamam mı?
Adem.
Ev bil zamiri ya da sade zamir burada var.
O da huve. Yerkebu huve.
Ha tamam. Ala zafin diyor. Yani bu sade zamirle az gelir.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Bunları şimdi vel muzari'ul musbetu. Gelelim musbet muzariye.
Hocam bıraksak mı? Tam yarım saat.
Ee, bura bilmiyorum, isterseniz gideceğiz vakit yok ya.
Tam yarım şimdi ezan oldu da.
Hocam burası zor biraz.
on, on dakika kaldı.
İşte açar yani aç, açmamız lazım.
Tamam.
Zor ya.
Kalsın artık ya.
Burası, he, burası biraz zor.
Zaman alır.
Ben bunların hepsinin misallerini burada size teker teker lokum gibi yazdım, göstereceğim.
O zaman muzaride kalıyoruz yani.